Değerli mislaşlar. Başta bizlere bu vatanı emanet eden ulu önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk <laughs> ve silah arkadaşlarını, Beşiktaş'ın şehitlerini, gazilerimizi, onursal başkanımız Süleyman Seva'yı <laughs> saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Öncelikle benim her zaman yanımda olan, desteğini bir gün esirgemeyen, beni derleyip toparlayan, her zaman yanında olan kıymetli eşime. Canım kızıma, canım oğluma. Teşekkür ederim. Bu çıktığımız yolda beni yalnız bırakmayan değerli kongre üyelerimiz, gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, iş insanlarımız, taraftarlarımız, yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca bu yol Beşiktaşların yolu diyerek gerek yurt içinden, gerek yurt dışından kongremize gelemeyen desteklerini her zaman hissettiğim değerli Beşiktaşlılara bugün buraya gelerek sabrederek gitmeyen insanüstü gayret gösteren tüm delegelerimize canlı gönülden teşekkür ederim. Adanalı canım kardeşime gösterdiği centilmence mücadeleden takım arkadaşlarına teşekkür ederim. Serdal Adalı'ya kardeşim dedim. Evet kardeşimdir ve ebediyete kadar kardeşim kalacaktır. Serdal Adalı büyük Beşiktaşlıdır. Bunu herkes böyle bilmeli. <laughs> Taraftarımıza sesleniyorum. Camiamıza sesleniyorum. Herkese kollarımızı açıyoruz. Hep birlikte Büyük Beşiktaş hedeflerine ulaşacağız. Gençlerimize sesleniyorum. Beşiktaş size daha yakın olacak. Çocuklarımıza sesleniyorum. Beşiktaşlı olmaktan gurur ve heyecan duyacaksınız. Kadınlarımıza sesleniyorum. Beşiktaş'ta öncelik sizlerde olacak. Daha fazla kadın kongre üyesi ve kadın taraftarımız olacak. Derneklerimize sesleniyorum. Artık sizlerle bir bütünüz. Burada görev alan herkes çok yoruldu. Herkesin emeklerine teşekkür ediyorum. Divan Başkanı heyetine Büyük Beşiktaşlı Başkan Sayın Ahmet Akpınar'a Bu zor günde başkanlık yaptığı için teşekkür ederim. Ben bu yola yalnız çıkmadım. Çalışma arkadaşlarım, bana ilk günden itibaren inanan camiamızın değerli üyelerine, bana ve yönetim kuruluna inanan bu zor şartlarda çalışan arkadaşlarıma, sizlere Değerli valimize, emniyet mensuplarına, özel güvenlik görevlilerine, kulüp çalışanlarımıza ve siz basınımızın değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum. Bugün benim hayatımda çok önemli tesadüflerin olduğu bir gün. Düşünün bir genç insan 1977'de 46 yıl önce giydiği, girdiği bu muhteşem camianın ferdi olarak hayaller kuruyor. Formanız buradaki müzede duruyor. Seba'nın ikinci başkanı oluyorsunuz. Ve Allah size bugün şanlı Beşiktaş'a başkan olmayı nasip ediyor. Hayallerinizi ertelemeyin. Hedefleriniz olsun ve bu hedefleriniz için dürüstçe çalışın. Biz çok çalıştık, çok çalışmaya devam edeceğiz. Son olarak en kısa zamanda Büyük Beşiktaş'ın tüm bireylerini yanımıza alarak anıt e atamızın huzuruna gideceğiz. bu onuru yaşatan, arkadaşlarıma bu onuru yaşatan canım Türkiye'm ve canım Beşiktaş'ıma teşekkür ederim. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Hepinize teşekkür ederim. Çok yoruldunuz. Sağ olun, var olun.